Dostlar selamünaleyküm. Bu videoda ilk kez kampa gidecek olanlar yanına hangi malzemeleri almalı onlara değinmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mümkün olduğu kadar ihtiyaç genelinde malzemeleri yanınıza alın. Fazla olan şeyleri yanınıza almayın kesinlikle. Çünkü benim gibi arabada kamp yapıyorsanız çok büyük yer sorunu oluyor. O yüzden ihtiyaçlarınızı önden belirleyip ona göre yeterli sayıda ve yeterli miktarda malzeme almanız gerekiyor. Benim ilk size söyleyeceğim su almak olayı. Gerçi benim gittiğim yerlerde çok sayıda kaynak suları var. Fakat ben ihtiyaten her seferinde yanıma bir on litre su alıyorum. Bunun yanında ben kendime bir tane su pompası aldım internetten. Bu kamp için yapılan pompalardan. Debisi düşük. Rahat el yıkıyorsunuz. Rahat abdest alabiliyorsunuz. Tabii bunun yanında olmazsa olmaz e, bardak almanız gerekiyor yanınıza. Ben bardağı plastik tercih ediyorum. E, cam kırılır diye almak istemiyorum. Bunun yanında her daim mangal yapmak olmuyor. Ben tüp de alıyorum yanıma. Tabii tüp alınca çakmak da lazım olur mutlaka. Bu tüp başlığı altında şunu size söylemem gerekiyor. Açık alanlarda tüp yakmak kolay değil. Çünkü tüpün alevi doğrudan tencereye gelmiyor. Rüzgar olduğu için ateş dağılıyor. Ben bu yüzden kendi imkanlarımla bir koruma yaptım tüpe. Bunu tavsiye ediyorum, yapın mutlaka. Bunun dışında yine geceleri uyumak için uyku malzemeleri almanız gerekiyor. Battaniyesiyle, ne bileyim yastığıyla, pijamasıyla. Ben ilk kamp yapmaya başladığımda aracımın koltuklarını öne yatırıp, arkadakileri öne yatırıp bagajda yatmayı tercih ediyordum. Fakat bu bir süre sonra konforsuzlaşmaya başladı. Ben de internetten araç için şişme yataklar var. Onları araştırıyordum. Oğlu bana hediye etti bunu sağ olsun. O günden beri çok rahat ve konforlu bir gece geçiriyorum. Çünkü bagajda yattığınızda çok fazla eşya yer değiştiriyorsunuz. Geceleri yatacağınız zaman bagajdaki malzemeleri ön koltuklara alıyorsunuz ki yer sorunu oluyor çünkü bagaj ön koltuklara yetmiyor. Sıkış sıkış yapıyorsunuz. Sabah kalktığınızda tam tersini yapıyorsunuz. Bu sefer ön koltuktaki malzemeleri bagaja taşıyorsunuz. O yüzden bu pek sürdürülebilir ve konforlu bir şey değil. Tavsiyem, eğer böyle bir kamp yapma yoluna girerseniz mutlaka kendinize şişme yatak alın. Bunlar kendinden pompalı. Çok rahat şişiyorlar. Bir diğer başlık, eğer herhangi bir hastalığınız varsa o minvalde ilaç bulundurmanız lazım. Mesela ben alerji rahatsızlığım var ve migren rahatsızlığım var. Bunlara göre yanıma ilaç alıyorum. Eğer gittiğiniz yer kumsalsa mutlaka e, terlik almanız gerekiyor yanınıza. Tabii abdest alırken de terlik almanız lazım. Kitap alıyorum ben yanıma, okuyabileceğim, kendime uygun. Siz de kendinize uygun bir kitap Mutlaka bulundurun. Dediğim gibi plastik eldiven, tuvalet kağıdı, kağıt havlu, ıslak mendil, sabun, bunlar lazım olanlar arkadaşlar. Bunları alın mutlaka. Bir başka konu ise çöp torbası. Ben arkadaşlar gittiğim yerlerde orada kalacağım için, geceleyeceğim için etrafın temiz olması gerekiyor. Uzun süre çöp topladığımı hatırlıyorum. Yani bu çöp torbası nedir ki diye geçmeyin. Çok lazım oluyor. Ve yanınıza biraz fazla alın. Bu başlığı açmışken de rica ediyorum sizden, gittiğiniz yerleri temiz bırakın, rica ediyorum. Mangal yapacaksanız eğer mangal ve yakacak, artı ben bir de pürmüz aldım kendime, daha kolay yakmamı sağlıyor. Yakacak derken ben kömür kullanmıyorum. Doğadan topladığım ağaç dalları ve tahtaları yakıyorum ve gerçekten kömür gibi oluyor. Yani e, köz ateşi harlı oluyor bayağı. Gittiğiniz yerlerde orman var ama her ormana giremiyorsunuz. Arabanız oralara giremiyor bazen. Ben böyle yerlere denk geldim. Mecburen açık alanda kalmak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden ben kendime demontaj edebileceğim tente yaptım. Kampa gittiğim zaman arabayı park ettiğimde tenteyi arabanın üstüne monte ediyorum. Giderken söküyorum. Ya da plaj şemsiyesi de bu işi görüyor. Lakin biraz büyük olması lazım. Benim aldığım şeyler arasında ayak ve yüz havlusu var arkadaşlar. Çünkü her daim kağıt havluyu kullanamıyorsunuz. Elleriniz ıslak oluyor. Ben havluyu tercih ediyorum bir takım durumlarda. Tabii ki çatal, kaşık, bıçak kombinasyonu yanınıza almanız gerekiyor. Bunları evden de getirebilirsiniz. E, marketlerden de alabilirsiniz. Tek kullanımlık olarak. Bu size kalmış artık. Geceleri yatarken camları kapatıyorsunuz. Sıkıntı yok. Çünkü soğuk oluyor hava. Özellikle ben Arkut Dağı'na çıktığımda gece beş dereceyi gördüm. Bayağı soğuk oluyor. Fakat sabah olup namazdan sonra özellikle güneş arabaya değmeye başladığında içerisi inanılmaz sıcaklaşıyor arkadaşlar. Ben de çözüm olarak şunu buldum. Ben de internetten arka camlar için sineklik aldım. Sabah namazdan sonra arabaya girdiğimde onları camlara takıyorum iki tarafa. Camları açınca içerisi ısınmıyor fazla. Tabii yemek yaparken illa bir bıçak yanında kesme tahtası lazım. Bunu da almanız gerekiyor. Ve bir diğer başlık da arkadaşlar, ben mutlaka yanıma mama alıyorum. Köpekler için, kediler için. Almanızı tavsiye ederim çünkü orada hayvanlar geliyor size, bir şey bekliyor sizden. Çünkü kokuyu yayıyorsunuz etrafa. Onlar da bu kokuyu duyup yanınıza geliyor. Çok pahalı değil, çok yer kaplamıyor. Mutlaka yanınıza giderken köpek maması olur, kedi maması olur. Mutlaka alın bunları arkadaşlar. Bu söylediklerim benim ihtiyaçlarımdan kaynaklanıyor. Siz karavanla gidersiniz, çadırla gidersiniz veya benim gibi arabayla gidersiniz. Kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz belirliyorsunuz. Ben size yalnızca bir fikir olsun diye bu videoyu çektim. Ama dediğim gibi üstüne basa basa vurguluyorum. Lütfen rica ediyorum. Kamp yaptığınız yerleri temiz bırakın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.